Selamünaleyküm arkadaşlar. İğnemin adlı eserli kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İğnemin eserleri adlı kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu yazmam düz yazma. Güzel bir mavi, şahane bir mavisi var. Ben buna bu pembe ile mavi yapıyorum, yakıştırdım. Ancak öyle olabiliyor. Yaptım buraya bir tane koyusu oldu, güzel olmadı. Tam beğenmedim. Bu güzel oldu, açtı ve kendini gösterdi. Odaklamıyor mu bu? Hava kararıyor biraz ondan. Arkadaşlar ben bunu yaptım. Bu modelden yapıyorum. Bu modelden yapıyorum. İnşallah çok güzel bir model olacak. Çıtı pıtı ufak bir model. Bunu mavi yaptım. Altını. Bunun altını pembe yapacağım. Ben beğendim, ben yakıştırdım. Hoşuma gitti. Sizin de inşallah hoşunuza gider. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün elimizde model şeyleri koyacağım, renkleri. Kuşlarımı gördünüz mü arkadaşlar? Hiç. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz nasıl? İyi mi? Bugünkü cuma günümüz mübarek olsun. İnşallah hayırlı uğurlu gelsin. Yasinlerinizi okudunuz mu güzel kızlar? Genç hocalarımız okudunuz mu? Böyle 3 tane kiprik yaptık. Şöyle. Geriye dönüyorum buradan. Buradan geri dönüyorum. Şimdi incece ince yine yapacağız arkadaşlar. Sık iğneyle. Güzel güzel. Böyle. Bir tane ortada. Şimdi bir tane daha arttırıyoruz. Hava da iyice karardı arkadaşlar ya.
Çok güzel oluyor arkadaşlar bu model. Çok seviyorum ben. Bir tane yapıyoruz. Baştan. 5 tane olana kadar, 5 tane olduktan sonra kapatıyoruz arkadaşlar. 5 tane sonra üstüne çiçeğini yapacağız. Bak böyle oluyor. Oldu böyle. Bulanık gösteriyor ya. Lambayı mı yakayım? Bunu yaptık. Tamam. Arkadaşlar bunun üstüne de mavisini yapacağım. Mavi kiprik yapacağım. Mavi böyle. Bunu mavi yaptım altını. Ay dur. Bunun altını mavi yaptım. Bu. Ama niye odaklamıyor? Ben onu anlamıyorum. Bu koyu oldu. Bunu keseceğim. Bu güzel olmadı pek. Bu pembeden yaptım arkadaşlar. Bu şimdi ortasından şey yapacağım. 5 tane oldu bu. Şöyle şunu içine alayım. Güzel olsun. Kalın dursun. Böyle. Ortasına geliyoruz. Böyle. 3 tane kiprik yapıyoruz.
Dolaştı mı çok kötü oluyor. Allah'tan iplim güzel. Seval Suni. Ören bayan çok çabuk porsudu geçen. Bu kadar arkadaşlar oldu. Bak böyle. Şimdi buradan kesiyoruz. Arkadaşlar çıtı pıtı küçük bir model. Çok güzel oldu. Bunu ben kendime yapıyorum arkadaşlar. Şu ara yolunda yapalım. Şurasını. Ondan sonra bir tane daha yapacağım. Ara yolunu arkadaşlar ben böyle yapıyorum şimdi. Böyle koyuyorum ya bir tane. Buraya koydum ya bir tane. Şurayı biraz gevşeteyim şöyle. İpucu olmasın. Şuradan tutayım. Siz de yapın böyle. Güzel oluyor. 3 tane pırpır yapacağım. Boş kalmasın. Öyle sap gibi olmasın yeşili. Mavisi biraz göstersin etrafta, yayım yapsın. Güzel çıtı pıtı modelimiz. Yok. 2 tane yapıyorum arkasından sonuncusunu. Çünkü keseceğiz. Ne olur ne olmaz. İşimizi gayrıya alalım biz. Çünkü emeğimiz boşa gitmesin. Sonra sökülüp mökülür. Ne mi lazım? Hani sözde temsilde hata olmasın. Sen eşeğini sağlam kazığa bağla da demiş. Kurt yerse de yesin. Biz de sağlam alalım. 2 tane atalım. Kurt yerse de yesin. Arkadaşlar. 2 tane atacaktık, unuttum. Konuştuk ya böyle. Sonuncuya geliyorum. Şimdi bunun altına mavisini yapacağım. Üstüne pembesini, pembe çiçeğini, kipriklerini koyacağım.
Arkadaşlar. Sağlığınız, saatiniz yerinde mi arkadaşlar? Çok şükür. Elhamdülillah. Kurban olduğum Allah'ım izin verdi. Ben de internetimde 4 saate çıkardı. Akşam böyle gece şok oldum, dedim ne oluyor? Arkadaşımla açmıştım telefonu. Hemen kapanıyor dedim. Arkadaşlar da o yüzden gelmiyorlardı. Pat diye gidiyordu çünkü. Kirpiklerimizi alalım. Şeylerimizi, iplerimizi. Böyle. Bayağı hava karardı ya. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi buraya da bir tane daha yapsam olur. Ufak zaten. Şuraya bir tane yapayım pembe şeyinden, mavisinden. Yetiştiririz inşallah ya. Kısa bir şey oluyor ama yine de vakit alıyor. Arkadaşlar iyice hava karardı, göremiyorum artık. Size bırakayım ben. Arkadaşlar benim modelim bitti ve böyle oluyor. Göstermiyor, baksana havada. Bu biçim oldu arkadaşlar. Böyle. Üzüldüm ya. Şimdi de gözükmüyor. Hay Allah. Böyle arkadaşlar, çok güzel bir model oldu vallahi. Ben bayıldım. Bayıldım arkadaşlar modelime. Ütüye girip de böyle kalıp gibi çıkan bir model arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, destek vermeyi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın İnşallah. Birbirimizi unutmadan işlerimizi görmeyi nasip eylesin Rabbim hepimize. Yapalım, abone olalım, her şeyimizi birbirinden güzelleştirerek, hep birbirimizi destekleyerek yapalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek vermeyi unutmayın. Çok ihtiyacım var gerçekten. Akşamın karanlığı oldu biraz da belim ağrıdığı için. Desteklerinizi bekliyorum. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Allah yar ve yardımcımız olsun cümleten. İnşallah hepimizin işini gücünü rast getirsin Rabbim. Hayırlı akşamlar.